Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 5510 sayılı Sosyal Güvenlik Kanunu hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağız. Arkadaşlar, kanalımızda genel itibariyle 5510 sayılı kanun hakkında bilgiler verilmekte olup bu bilgilere istinaden sizlere fayda sağlanmaya çalışacaktır. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere desteklerinizi esirgemezseniz çok seviniriz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için 5510 sayılı kanunun kapsamı nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. Diğer ilerleyen süreçlerde de kanun kanun, madde madde bu kanunun amacı, kanunda yazan maddeler nelerdir sizlere açıklamaya çalışacağım. Kanalımızın ismi Sosyal Güvenlik Uzmanı. Sizler kafanıza takılan soruları kanalımızda yorumlar kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, bu kanunun kapsamı, 5510 sayılı kanun kapsamı nedir? Bu kanun sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kapsamında yararlanacak olan kişilerden kişileri, işverenleri, sağlık hizmet sunucularını bu kanun uygulaması bakımından gerçek veyahut da her türlü kamu, tüzel, özel hukuk kişilerini ve tüzel kişiliği olmayan diğer kamu kurum ve kuruluşlarını kapsıyor. Öncelikle yani bu kanunun kapsamı bir şemsiye gibi düşünün. Bütün vatandaşlarımızı kapsıyor arkadaşlar. Kanun dışında kalan pek bir vatandaşımız söz konusu değil. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki videomuz olan tanımlar kısmında tek tek tanımların, sigortalının, işverenin, iş yerinin neler olduğunu açıklamaya çalışacağım. Siz de kanalımızı ziyaret ederek bu bilgilerden istifade edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.